İki ekip olun. Erhan'la Abdülhey de seninle kalsın.
Cerrahpaşa'ya nereden gidilir?
Nereye gideceksin?
Senin götürdüğün yere.
E, dur, ne yapıyorsun abi? abi Dur.
Hadi bas gaza.
Abi dur, ne yapıyorsun? Abi
Haplar nerede?
Abi ben içeceğim. Üç beş tane kötü günler için sakladım.
Bundan daha kötü günün olamaz.
Aşkım çok soğuk.
Abi Bedo'yu vurmuşlar.
Ölmüş mü?
Yok abi. Kıl payı yırtmış.
Kim vurmuş?
CERRAHPAŞALILAR diyorlar.
Elif'i götürdüler.
Nereye götürdüler?
Kim götürdü?
Herkes bir şey ister. Ben istedim. Sen de iste. Haber ver. Sen istemezsen anan ister. O istemezse mapustaki kardeşin ister. Herkes bir şey ister. Belanı isteme de.
Necmi abi. İşle ilgili sana ne gibi bir yanlışımız olmuş?
O topladığın sapların hepsi benim. Kör testereyle keserim lan sizi.
Abi, beni çağırmışsın.
Geç otur şuraya Halit. Nedir sizin meseleniz?
Bizim büyüklerimizle bir meselemiz olmaz. Olamaz. Ama Halit Bey'le küçük bir meselemiz var. Halletmek üzere olduğumuz.
Çakır Bey büyük konuşmayı biliyor sadece. Büyüklük mekanında ağırladığın misafirin kafasını kesmek midir?
Misafir baş üstünde ağırlanır.
Ama misafir ev sahibinin büyüklüğünü bilir. Madem ki oraya gelmeyi kabul etmiştir, itaat etmek zorundadır.
Sizin gibi yani.
Hı? Etmezsek boynumuz kıldan incedir.
İki taraf da bana yanlış yaptı. Halit benim mallarımdan sorumluydu. Emanetime sahip çıkamadı. Çakır ve Polat İstanbul'a hükmediyordu. Ancak üç tane hapın kime ait olduğunu bilmeden hükmetmeye kalktı.
Size ait olduğunu bilmiyorduk Necmi abi. Hakkınız var. Lakin kızımın okul çantasından çıkan bir torba hapın size ait olduğunu düşünememiştim.
Adamlarım okul önlerinde infaz edilirse, bütün herkesin dikkati bu yöne çekilirse, biz de dikkati kendimize çekeriz.
Kadınlar, çocuklar. Senin muhatabın bunlar mı? Kardeşin senden daha delikanlıydı. Yanlış adamı kestik.
Kesin artık! Her iki taraf da benim gözümde suçludur. Ve bunun bedelini ödeyecektir. Manevi olarak borcunuzu bir ömür boyu bana sadık kalarak ödeyeceğinizden hiç şüphem yok. Maddi olarak benim bu kaybedilen haplar umurumda değil. Ama işimin ağırlığını sarstığınız için birer milyon dolar ödeyeceksiniz. Bu size kestiğim cezadır.
Eyvallah abi. Yalnız sizin hizmetinizi layıkıyla sürdürebilmem için bunların ayaklarıma dolanmayacağına dair sizden güvence talep ediyorum.
Biz de kadınlardan çocuklardan uzak duracağına, okullardan elini çekeceğine ve ayağımızın altında dolaşmayacağına dair güvencenizi talep ediyoruz.
Yalnız sizin işiniz de sınırlı olmak üzere İstanbul üstündeki husumetimiz devam edecektir.
Beni ilgilendiren neyin nereye, kime satıldığı değildir. Ne kazanacağımdır. Sözlerimi isteyen doğru anlar, isteyen eğri. Kiminle hasım oluyorsanız olun. Ama benimle değil.
Ulan Hal-it! Çok cahil adamsın. Kırka kadar saymayı bilmiyor musun? Hani kan akıtmayacaktın lan? Biz de rahat rahat geziyoruz.
Kansızın kanı mı olur Çakır? Senin kanın varsa rahat gez. Sayılı gün çabuk geçer.
Ulan senin...
Kadınlarla uğraşma. Ablanın kellesini keser, koynuna veririm.
Ne o? Yüreğine mi dokunduk? Bir daha bana parmak gösterme. O parmakla o avukatın gözünü oyarım.
Kardeş, kırk günü bu it mi sayıyor, biz mi sayıyoruz belli değil.
Alemde yeni racon bu. Herkes kendine ömür biçiyor. Eğer Elif'in saçının tek teline dokunduysa, biçtiğim ömür dakika değil.
Kim bu Halit Allah aşkına ya?
Adı üstünde işte. İt!
Of.
Başka ne dedi?
Ne bileyim, onunla çalışacakmışım. Yoksa başıma bir sürü iş gelirmiş. Üstü kapalı ağzına geleni söyledi işte.
Kaç para veriyorlarmış?
Benim ömrümü yediniz para para diye ya.
Hayır, ben de avukatım da onun için sordum.
Ya Canan dur. Bu şimdi ciddiye alır.
Ne iş yapıyor bu adam? Yani sizin hangi sektörden?
Pis iş yapıyor. Hangisi modaysa, çok para kazandırıyorsa. Şimdi ekstazi işinde ağırlıklı.
Canan, ister misin bu gelen karı kocayı da o Halit yakmış olsun?
Bizde bu şans varken o da çıkar.
Neyse, şifreli konuşmayın. Onlardan uzak durun.
Biz uzak duruyoruz da onlar bizden uzak durur mu onu bilmiyorum.
Bir cevap verdin mi?
Size sorayım dedim.
Hay ağzına sağlık.
Mümkün olduğu kadar uzak dur. Eğer rahatsız olmazsan da yanınıza adam verelim.
Yanımızda adam olunca bize bir şey olmuyor mu? Gerek yok.
Ve aleykümselam Şeyhmus Kirve. Başımız gözümüz üstüne. Şimdi çıkıyoruz. Hüsrev abi bizi niye çağırıyor Can Polat?
Vardır bir işi.
Ee, o zaman bize müsaade.
Şu adamla bir görüşeyim. Altından ne çıkacak bakalım.
Elif! Bu işlere girme.
Tamam. Evim kadını olacağım.
Aa.
Mesajı verdi seninki.
Halit aldırınca hemen benimki oldu değil mi?
İş başka, aşk başka Can Polat. Hadi.
Sizin gibi iki aslan evlada sahip olsaydım, dünyayı ele geçirirdim.
Biz de senin evlatlarınız.
O zaman ne dikilirsiniz? Oturun. O testereyi nasıl körelttiniz anlatın. Oturun.
Vallahi biz bir şey yapmadık.
Hmm. Emniyet midir bura? En baştan.
Vallahi madem baş dedin ağam, başı koparan anlatsın.
Heh. Ben de insan tanıyorsam. Mekteplisin. Ellerin tutsa tutsa kalem tutar. Almanya'dan da hariciyeci olarak gelmişsin derim. Hele anlat yeğenim. O bıçak o eline nasıl yakıştı?
Okul önlerinde hapsatılmayacak dedik, tepki gösterdi. Çok ses çıkardı.
Bunlar da ahlak sükut edince kendilerinin sesi çıkıyor yeğenim. Peki o baskınlar ne iş?
O da Çakır'ın işi.
Ağam, ağam bunlar ne laftan anlıyorlar ne sözden. Ne büyükten anlıyorlar ne küçükten. Hepsini topladık kaldırdık.
Peki malların kimin olduğunu bilmiyor muydunuz?
<laughs> İşte orada bir yanlışlık yaptık. Pahalıya mal oldu.
İşte biz de o yüzden çağırdık. Birileri ceza veriyorsa biz de ödül vermesini biliriz.
Siz o soğuk yemiş patlıcan suratlı testereyi cin çarpmışa çevirdiniz ya. <laughs> Benden ne istiyorsanız size fedadır.
Canınızın sağlığı ağam.
Siz uyuşturucuya karşı mısınız?
Bu ülkedeki gençlik yeterince zehirleniyor zaten. Bu ülkeden uzak tutmak lazım.
Hı hı.
Hı. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Benim de kızım var. Biz yıllarca boşuna burada satılmayacak, gavurlara gidecek demedik. İlle zıkkımlanacak varsa zıkkımlanır. Ona kimse karışamaz.
Vallahi bizim anlamadığımız bir iş ağam.
Siz paradan anlamıyor musunuz? Kendi hissemden yüzde beş sana, beş sana.
Ağam, bizi mahcup ediyorsun.
Ben sizin hem babanız hem amcanız sayılırım. Burada mahcubiyet olmaz.
Teşekkür ederiz ama biz karşılığını ödeyemeyeceğimiz bir hediye almak istemeyiz. Amcamıza nasıl hizmet edebiliriz?
İşte ben de sizi bu yüzden seçiyorum. Afganistan'dan buraya, buradan gavura. Bütün büyükler ortak. Siz de benim ortağımsınız. Ben vurgunumu vurmuşum. Ama bu saatten sonra çırak çıkmaya hiç niyetim yok. Siz artık bu sehemde benim ortaklarım olarak işe sahip çıkacaksınız. Benim erkek evladım yok. Ama sizler varsınız.
Eyvallah.
Eyvallah.
Bunlar her paralı işi çelik çomak oynamak bellemişler. Hele o testere. İşin başında o. Bu işi de bitiririm havasında. Ortadaki para büyük. İtibarı daha büyük. Ben ortağı olduğum hiçbir işin batmasına tahammül edemem.
Sevkiyatla ilgili herhangi olağanüstü bir durum var mı bilmemiz gereken?
Hmm. Ruslar bana tebelleş olmuş. Bu ortaklığı yıkıp benimle yeni ortaklıklar kurmak istiyorlar. Ruslar kıtlıktan çıkmış it gibi nerede et varsa oraya saldırıyorlar. Bu da itten korkanı korkmayanı herkesi tehlikeye sokuyor.
Ağam siz nasıl diyorsanız öyle.
Bizi evladınız, yeğeniniz olarak gördünüz. Başımızla beraber.
Hmm.
Nasıl uygun görüyorsanız yapmaya hazırız.
Hmm.
Allah seni sevdiklerine bağışlamış Bedri kardeş. Yoksa kahpenin kurşunla yapacak bir şey yok.
Varsa kahpenin kendine yapacak bir şey var. Hele buradan bir çıkalım. Onu da yaparım.
Biz gerekeni yaparız. Sana kurşun bizim yüzümüzden gelmiştir. Sen bizim safımızda yer aldın. Biz senin müşkülünü hallettik. Halit de safı bozmaya çalışıyor.
Bunlar saf sıklaştırır kardeş. Hiç kimse safı bozamaz.
Eyvallah. Kardeşim benim. Var mı bizden bir isteğin?
Canınızın sağlığı.
Ya Bedo, sen tedbirsiz adam değildin. Nasıl böyle bir tongaya düştün?
Yo, müsait bir andı. Fethi'yi aradık, bir kaçamak yapak dedik. Korumalar da hanımın akrabası. Yolladık. İzzeti nefsiyle oynamayalım dedik. Ama hayatımızla oynadık.
Verilmiş sadakan varmış. Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Fethi ile bir sıkıntın var mı Bedri kardeş?
Yoktur kurban. Çok para kazandırmışımdır.
Biz de senin paraları geri aldık. Biraz zoruna gitmiş belli ki.
Ulan Halit.
Kardeş, Fethi böyle bir şey yapmışsa daha bu alemde tutunamaz da.
Öyle bir racon kestik ki daha bu alemde tutunmadı.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam dayı.
Yine ne kesiyorsunuz yeğenim?
Ya dayı, Polat diyor ki Bedo'yu Fred satmış.
Polat deyince itibar edin, ben deyince de kulak arkası edin.
Nerede dedin dayı? En az adamın. Toz kondurmuyordun üstüne.
Yahu kimseden korkmuyorsun, Allah'tan kork yeğenim. Burayı dinliyorlardır, minliyorlardır, kayıtlara başka türlü geçer.
Abi, çağırayım mı Freud'u?
Çağır gelsin gavat.
Aman, herifi Rusya'da ikamete yollayacaksınız ya.
Yahu yok mudur bir Müslüman evladı bu haramzadeyi iyi diş edecek?
E biz ne diyoruz dayı? Memati, yerini öğren gidelim. Dayıma iki hediye getirelim.
Ya ben niye gelmiyorum?
Koca İstanbul sefiri. Ayıp ayıp. Milletin ayağına mı gideceksin?
Otur Çakır'ım otur. Bizler yaşlandık. Bunlar genç. İki el tavla atalım seninle.
Ayıp ama dayı, yaşlı maçlı ya.
Memati, Erhan nerede? Gülünü taksın o da gelsin.
Allah aşkına götürmeyin o güllü oralara. İş belleteceksiniz Tosun'a.
Sen daha benimle tavla oyna. Yeğenin kim bilir kimlerle ne oynuyor. Ee, geç geç geç. Geç.
Buyurun.
Fethi Bey'le görüşecektik.
Kendisi yok. Biz yardımcı olalım.
Hı.
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz? Ne istiyorsunuz?
Gel buraya.
Beni Fethi'ye götür.
Kimseyi içeri almayın.
Abdül, bu benim olsun mu?
Bana Abdül deme, dünyalar senin olsun.
Peki o zaman.
<laughs> Ya çocuklar tanımamışlar. Keşke önceden haber verseydiniz.
Bizi karıya mı benzettin lan satıyorsun?
Beni Halit mecbur etti. Yapmazsan öldürürüm dedi.
Halit kim lan Fethi?
Vallahi mecbur kalmasam yapar mıyım? Ben Bedo'yu severim.
Aman bizi sevme.
Ne istiyorsanız veririm. Yeter ki canımı bağışlayın.
Canını bağışlayacağım. Bana kasetlerini ver.
Ne kaseti?
Fethi, beni yerimden kaldırma.
Bir iki tane kendime özel kaset yaptım ama...
Kimlerin kasetleri var?
Bilindik kimse yok.
Memati. Fethi bir daha sormayacağım. Kasetler nerede?
Dolapta.
Kim bu Ç B?
İş adamı.
Herkesin görüntüsü var değil mi lan sende?
Kendimizi garantiye almak için yanlış anlamayın.
Milletin işini izleyip keyfe mi geliyorsun lan şerefsiz? Bir de kalkmış bana iş ahlakı diye yalan söylüyorsun. Memati. Kadınlara kadın gibi baksın bundan sonra.
Hayır. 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 Hayır.
Biriniz yukarı çıkın. Ne kadar C D kaset varsa toplayın. Mekandan çıkarken de ambulans çağırın.
Ben yukarı çıkarım.
Abi seninle geleyim mi?
Dediğimi yap Abdülhey.